Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde talik hatla yazılmış bir arşiv vesikası okuyacağız. Bir arzuhal örneği arkadaşlar. Oldukça açık sayılabilecek orta seviye bir arşiv metni. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Lütfen dikkatlice takip edin. Yazı açık. Kendiniz eğer geliştirmek istiyorsanız bu tür belgelerde, açık belgelerde iyice bakın, imlalara dikkat edin. Bu şekilde göz aşinalığı elde edersiniz arkadaşlar inşallah. Evet. Burada bir el kap var. Dikkat edin. Deri der yazıyor. Tamlamalı okuyoruz. Evet. Deri devlet mekine i deri devlet mekine i arzı dai kemine budur ki. Arkadaşlar sıkça geçen elkaplardan birisi. Bunu defalarca okuyun. İmlasını ezberleyin. İmlasıyla beraber karşımıza çok çıkar. Deri devlet mekine, hatta bazı vesikalarda tamlamasız okunuyor bu. Burada açık bir şekilde hemze yazıldığı için tamlamalı okudum arkadaşlar. Metne sadakat çok önemli. Metinde ne yazıyorsa onu okuyoruz. Bunu lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Deri devlet mekine-i arzı dai i. Şurada bir hemze yok. Çıkmamış dai kemine budur ki. Tekrar diyeyim. Deri devlet mekine-i arzı dai kemine budur ki. Şu kef ve H harfi arkadaşlar çok estetik bir şekilde katip imla etmiş. Medine-i Larende'de. Larende Karaman'ın eski adı arkadaşlar. Medine-i Larende'de metfun ve me, metfun yani defnedilmiş merhum ve mağfurun leh. Merhum ve mağfurun leh. Kim varmış Karaman'da? Kabri bulunan Yunus Emrem arkadaşlar. Yunus Emrem. Ee, şurada şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Ee, Yunus Emre ile Yunus Emrem arkadaşlar e, bu belgenin de anlaşılacağı gibi farklı kişiler olduğu ortaya çıkıyor. Yunus Emre, şair Yunus Emre diye bildiğimiz kişiyle Yunus Emre farklı kişiler olduğunu düşünüyorum. Gerçi Karaman'da Yunus Emre diye e, ifade ediyorlar. O şekilde anlatıyorlar. Meşhur Yunus Emre'nin bu olduğunu söylüyorlar. İkisi farklı arkadaşlar. Yani arşiv vesikalarından birçok arşiv vesikasını inceledim, araştırdım bu konuyla ilgili. Yunus Emre ile Yunus Emre farklı kişiler. Fakat zamanla e, ikisi aynı zannedilmiş arkadaşlar bu zatlar. İkisi aynı kişiler e, sanılmış olduğunu düşünüyorum. E, herhalde bununla ilgili kitap yazan hocalarımız da bu konuyu mutlaka araştıracaklardır diye düşünüyorum. Bizim işimiz arşiv vesikalarıyla e, konuşmak arkadaşlar. Evet, Yunus Emrem Zaviyesi'nin devam ediyoruz. Zaviyesinin vazife-i muayyene ile vazife-i muayyene ile Baberat-ı Şerifi Alişan, biraz hızlanalım, yavaş kaldık yukarıda. Baberat-ı Şerifi Ali Şan zaviyedarı zaviyedarı ve vakfın mütevellisi olan Seyyid Ali, evet, Seyyid Ali bilavelet, yani evladı olmaksızın fevt olup yani vefat edip zaviyedarlık, evet zaviyedarlık, aşağı geçtik ve tevliyet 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 mahlul ve hizmeti lazimesi ha, hali, evet, zaviyedarlık ve tevliyet tevliyet mahlul ve hizmeti la hizmet diye yazılıyor arkadaşlar. Hizmet şurada hatta noktanın biri fa, e, fazla h dal mim t diye yazılır. Hizmet diye, hizmet diye okuruz. Hizmeti lazimesi hali ve muattal kalmala yerine erbab-ı istihkaktan iş bu baisi arz-ı ubudiyet, baisi arz-ı arz ubudiyet Sofi Zade ya da Sufi de denilebilir. Sufi Zade İsmail Halife, evet halife daileri her vecihle layıkı atıfet, layıkı atıfet ve mehalli merhamet ve mehalli merhamet ve tevliyet. Merkumenin uhdesinden, evet merkumenin e, uhdesinden kaldıralım.
Gelmeye kadir, evet, gelmeye kadir kime ne, yani herhangi bir kişi olmala tevliyet ve zaviyedarlık vazife-i mersumesiyle müteveffayı mezbur, yani vefat eden o Seyit Ali'yi ifade ediyor. Evet, adı geçiyor mu zaten? Seyit Ali mahlulünden, yani o ilgili kısmın bölümün artık boş kalmasından e, Merkum İsmail, şöyle bir silelim arkadaşlar. Evet, Merkum İsmail halife dailerine, evet, halife dailerine tevcih ve yedine beraatı, beraat-ı şerifi alişan, sadaka ve ihsan buyurulmak ricasıyla vakı-i hal, evet, vakı-i hal hasbeten lillahil müteal, lam yukarıda, hasbeten lillahil müteal payeyi seriri alaya arz ve ilam olundu deniliyor. Evet, baki emr fi, baki emr fi lehül emrindir. Evet, bu da farklı bir bitiriş elka var arkadaşlar. Klişe ifadelerden genelde emru ferman Hazreti men lehül emrindir ve baki ferman Hazreti men lehül emrindir gibi ifadelere geçer. Burada da yine ona benzer kısmen farklı baki emr fi lehül emrindir denilmiş. Tarih kısmına geçiyoruz. Hurrira, yani şu tarihte yazıldı manasında fil yevmil hamis vel aşr, yani on beşinci günde hangi ay? Fi şevvalil mükerrem. Şevvalil mükerrem derken e, R'den sonra arkadaşlar bir mim unutulmuş. Şevvalil mükerr kalmış öyle. Fi şevvalil mükerrem, yani Şevval ayının on beşinci gününde sene kaçmış? Sene yazıyor. Hams beş ve seb'in, seb'a yedi, seb'in yetmiş, yani yetmiş beş oldu. Devam ediyoruz. Tarihler soldan sağa doğru okunuyor. Ve mi'e artı yüz daha yapıyoruz. yüz yetmiş beş ve elf, yani bin yüz yetmiş beş Hicri senesinde on beş Şevval'de kaleme alınmış bir arşiv vesikası. Yaklaşık nereden bakarsanız iki yüz yetmiş, yetmiş beş senelik bir arşiv vesikası arkadaşlar. Biz bin dört yüz kırktayız. Evet, iki yüz yetmiş beş sene hicri olarak bir tarih farkı var. İmza kısmında bakalım neler var. Hatta biraz büyüteyim bu kısmı iyi görmeniz açısından arkadaşlar. El Abdü Dai, bunları da lütfen ezberleyin. Bu kısım çokça karşınıza geçer. Bu oldukça açık bir im-, e, imza kısmı arkadaşlar.
Bu yüzden bunu fırsata çevirmenizi diliyorum, istiyorum. Yani iyice bakın nasıl okunduğunu iyi seçin arkadaşlar. El abdü da'i liddevletil aliyetil Osmaniye. Evet. El abdü da'i liddevletil aliyetil Osmaniye. İbrahim var isimde, İbrahim el Kadı bi Medineti Larende. Böyle tarih ya da imza kısımlarında arkadaşlar nokta kullanılmıyor. Burada da gördüğünüz üzere. Bunlar zaten genelde klişe ifadeler, hep aynı şeyler geçiyor. Ee, bu yüzden e, lütfen bunları ezberleyelim. İmlasıyla beraber lütfen arkadaşlar. Ee, tabii e, talik hatla yazılmış Meşihat Dairesi ya da e, buna bağlı yerlerden çıkan hatlar arkadaşlar talik ya da nestalik hattıyla ifade ediliyor. Keza divanlar da öyle. Bu da zaten zaviyeden bahsediyordu. Onun tebliğiyle ilgili yerden bahsediyordu. Yani bu tür konular e, dine müteallik kurumlardan çıkan e, vesikalarda talik hat kullanılıyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda e, bu ves- e, dersi okuduk. Başta da söylediğimiz gibi arkadaşlar e, Yunus Emre değil Yunus Emrem'le ilgili bir vesika. Karaman'da bulunan zatın adı arkadaşlar Yunus Emre değil. Arşivler bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Yunus Emrem. Bizim o şair meşhur Yunus Emre ile Yunus Emrem ikisi farklı kişiler olduğu arşiv vesikalarından anlaşılıyor. Bunu da tekrar son dersin sonunda belirtelim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.